Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maalesef ki bir şey yapamıyoruz. Bugün bir video çekmeye çalışıyorum. Zarit Launcher videosu. Arkadaşlar çekemiyorum. Zarit Launcher sürekli hata veriyor. Videoyu kendi kendine kapatıyor arkadaşlar. Bunun nedenini bilenler lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Çünkü hani videoyu çekmek istiyorum. Videoda zaten 2-3 tane mod tanıtacaktım o kadar. Bunun nedenini bilenler arkadaşlar ne olur yorumlara yazsın. Yani ben bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bir anda video böyle kapanıyor. Kapanıyor. Yok oluyor direkt. İmgeçle birlikte video yok oluyor. Yok, indiği de yok ki. Video da inmiyor. Video falan inmiyor. Bunun nedenini bilenler arkadaşlar ne olur bana söylesin. Tekrar söylüyorum, ne olur söyleyin arkadaşlar. Çünkü yani ben bu videoyu çekmek istiyorum ve çekemiyorum. Bunun nedenini bilenler yazsın. 50 kere söylemiş olabilirim ama yazsın.